Selam gençler. Sonunda canlı yayın geldi. Yenilikte gelecek olan her şeyi gördük. Yenilik mekaniğini gördük. Oyundaki değişiklikleri gördük. Şimdi size bunları kısa bir özet geçeceğim ve yama notlarında neler var neler yok bunları paylaşacağım. Burada canlı yayının full halini ben ayrı bir video olarak attım. Canlı reaksiyon videosunu izlemek istiyorsanız onu izleyebilirsiniz. Burada ben kısaca özetleyebildiğim kadar özetlemeye çalışacağım yeni gelen şeyleri. İlk olarak burada yeni bir lig mekaniğimiz var. Sanctum mekaniği. Bu Sanctum mekaniği roguelike oyunları biliyorsanız bunun aynısı. Roguelike oyunları oynadıysanız bunda böyle odalar olur. Bu odalarda ilerlersiniz ilerlersiniz, sonra bir boss olur. Bu boss'tan sonra yeni kata geçersiniz. Orada ilerlersiniz. Bu odaların kendine özel ödülleri olur. Buff alırsınız, debuff alırsınız. Aynı şekilde o mekaniği getirmişler. Burada sekiz odalı bir tane katmanımız var. Bu ilk katmanımız. Bu katmandan dört tane var ve toplam otuz iki odalı bir tane Sanctum'umuz var büyük. Bu Sanctum'da her map'te bir tanesini yapıyorsunuz. Map'e girdiniz, bu odayı yapıyorsunuz. Sonra gideceğiniz odayı seçiyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. Sonra gideceğiniz odayı seçiyorsunuz, onu yapıyorsunuz. Böyle her map'te birer birer yapa yapa ilerliyorsunuz. Ve en sonunda burada boss'la savaşıyorsunuz. Sonra yeni kata geçiyorsunuz. Burayı başarılı halde yaparsanız. Bunları biriktirip toplu şeylikleri yapabiliyorsunuz. sekiz tanesine kadar biriktirip sekizini aynı anda yapabiliyorsunuz. Bir anda tek katı yapabiliyorsunuz. Yani bu odaları yaparken bizim bir tane altta barımız var. Resolve barı. Bu bar aslında bizim canımız. Biz hasar yediğimizde bu bar azalıyor. Canavar öldürdüğümüzde, boss kestiğimizde falan bu bar yükseliyor. Bu barı her zaman en yüksek tutmamız lazım ki ölmeyelim. Bu bar sıfıra gelince direkt ölüyoruz. Bu arada karakterimiz ölmüyor. Sadece bu Sanctum'dan çıkartıyor bizi. X P'miz gitmiyor. Hardcore'daysanız karakteriniz standartı düşmüyor. Yani bir ölüm penaltısı yaşamıyorsunuz. Sadece bu Sanctum'dan kovuluyorsunuz. Bitiyor. Yeni bir Sanctum açmaya başlıyorsunuz. Bu Resolve o yüzden her zaman yüksek tutmamız gerekiyor. Bir de burada aşağıda altınımız var. Bu altın da bu odalarda düşüyor. Odalarda kutular var. O kutulardan altınlar düşüyor. Çünkü arada satıcı yer de var. O satıcıdan gidip alışveriş falan yapabiliyoruz. Bu odaların kendi özel modları falan oluyor. İşte mesela resolve'ları daha az toplamanızı sağlıyor. Volatile anomali çıkarıyor odalarda. Böyle böyle buff'lar, debuff'lar falan alıyorsunuz. Bayağı aslında karışık bir mekaniği var. Ve bu güzel bir mekanik. Yani mekanik olarak cidden güzel duruyor. Uğraşılmış mekanik gibi duruyor. Ve oynaması zevkli olacak gibi duruyor. Fakat mekaniği biraz oynayıp görmemiz lazım. Yani odalardaki ne var ne yok bunları iyice bakmamız lazım. Çünkü çok farklı odalar var. Nasıl taktikler yapacağız? Biraz oynayıp bunları geliştirmemiz lazım. Bu taktikleri. Burada aldığımız buff'lar da var. Canavarlara mesela action speed'ini falan düşürüyor. Böyle buff'lar da alıyoruz. Bazı yerlerde mesela bize teklifte bulunuyor. Maksimum resolve'umuzun birazını ver diyor mesela ama diyor daha fazla altın kazanırsın diyor. Öyle öyle buff'lar, debuff'lar falan da var. Bayağı ayrıntılı bir sistem var bunun. Canlı yayından tekrar izleyip bakabilirsiniz ama kısacası bu şekilde. Toplam otuz iki odanın olduğu, dört katlı, her katta sekiz odanın olduğu bir dungeon yapacağız.
Her map'te birer birer yapa yapa ilerleyeceğiz. Resolve var can barımız gibi. Bu sıfıra geldiğinde run bitiyor. Yüksekte tuttuğumuz sürece, bitirmediğimiz sürece run'a devam ediyoruz. Burada kendi itemleri de var bu Sanctum'un. Bu itemler Sanctum'daki run'ınızı bufflayan şeyler. Ne bileyim, Resolve'unuzun daha az gitmesini, canavar öldüğünüzde daha çok Resolve kazanmanızı, marketteki itemleri düşüren gibi şeyler olanlar da var. Bir de karakterinizi direkt bufflayanlar da var. Karakterinizi crit multi veren, on saat etkisini arttıran veya skill ağacındaki keystone'lardan veren relikler var. Bu relikleri de böyle biraz Tetris oynuyoruz. Mesela bu ikiye iki, bunu böyle ikiye ikiye koyuyorsunuz. Bu bire iki, böyle bire iki yatay falan koyuyorsunuz. Burada bu şekilde bir Tetris oynayaraktan sığdırmaya çalışıyoruz buraya. Bunların kendi yeri var bu arada. Expedition'ın ve Heist'in kendi locker'ı olduğu gibi bunlar da ekstradan locker olacak. Bunları craft yapamıyorsunuz bu arada. Transfusion falan basamıyorsunuz. Kendileri geldiği gibi kullanıyorsunuz. Ama bazı odalarda bunları craft yapabilecekmişiz. O odalarda oynayınca göreceğiz. Uğraşılmış mekaniğe benziyor. Verdiği ödüller de inşallah güzeldir ve güzel bir lig olur. Burada bir tane unique göstermişler. Sanctum'daki düşebilecek unique'ler arasında. Ha, ben çok beğenmedim bu unique'i. Elemental resistinizi düşürüyor maksimumunuzu. Chaos resistinizin yarısı kadar ekstra element damage reduction almanızı sağlıyor. Elemental dotlara karşı falan biraz daha etkili gibi, bu Ignite'a karşı falan veya Cold Snap gibi alanlara karşı daha defansif olmanızı sağlıyor ama elemental damage reduction almak bence o kadar zor değil oyunda. Yani maksimum elemental resistinizi güzel arttırabiliyorsunuz. Chaos ve fiziksel damage'i mitigate etmek biraz zor oluyor. Onlara karşı bir şey olsa biraz daha iyi olabilirdi bence. Ha, belki bozuk olduğu yerler vardır. Diğer itemlerle birleşince bozuk interaksiyonları vardır ama onları da birileri bulunca görürüz artık. Lig mekaniğiyle alakalı değişiklikler bu kadar. Şimdi Atlas ağacında biraz değişiklik yapmışlar. Atlas ağacında fark ettiğiniz gibi bosslardaki puanlar çok azalmış. Boss yerlerinde çok az puan var. Bunun sebebi de bu puanların çoğunu kaldırmışlar. Artık oyunda ya yoklar ya da bossların kendiliğinden bu puanlar var. Ne demek bu kendiliğinden puanlar var? Mesela burada Elder ve Shaper'ın puanları var değil mi? Normalde bir tane puan vardı. Alıyordunuz. Elder'dan Watcher's Eye'ın düşme şansını arttırıyordu. Artık böyle bir puan yok. Bunu almayacaksınız. Elder'da kendiliğinden bu özellik olacak. Elder'ın artık bu fazladan Watcher's Eye düşürme şansı kendiliğinden olacak. Yani o puan artık almak zorunda değilsiniz. Öyle puanların bazılarını bosslara özellik olarak eklemişler. Bazılarını da kaldırmışlar. Burada kaldırdıklarında bir tane örnek mesela Elder Shaper Guardianlarının canı üçte bire düşünce diğer başka bir Guardian geliyordu. Onu da birlikte kesiyordunuz. iki fragment falan alıyordunuz. Mesela bunu oyundan kaldırmışlar. Böyle böyle bütün bosslardaki puanların çoğunu kaldırmışlar. Bu Maven yeri mesela küçük olmuş. Burada hangileri kalktı, hangileri bosslara özellik olarak ekledi, onları görmek lazım. Bunu yapmalarının amacı da hani iki tane skill ağacı yapmamak için, bir boss skill ağacı, bir tane map skill ağacı yapmasınlar diye. Yani bosslara özellikleri çoğunu ekledik. Sadece Uber yapacaksanız Uber puanı tıklayın geçin şeklinde mantık kurmuşlar. Bir de skill ağacını fark etmişsinizdir. Bayağı ekstra puan var. Burada Abyss puanları var. Expedition, Breach puanları falan var. Çok fazla puan eklemişler skill ağacına. Bu ekledikleri puanlarda bu on tane kapatabildiğiniz özellik var ya, onları eklemişler. Breach, Expedition, Harvest falan filan böyle bu on tane kapatabildiğiniz mekanik var ya. Onlara ekstradan bir sürü skill'ler eklemişler. Ekstra onları bufflayacağız. Bu Expedition puanlarını da gözüm üstünde.
Altar değişiklikleri, bunları görmüştük zaten. Altar hakkında ne yapacaklarını söylemişlerdi. Burada da bir örneğini göstermişler. Burada mesela yüzde iki nokta altı şansla ekstra Chaos Orb düşürme şansı kazanırsın diyor. Normalde bu currency düşürme şansı olacaktı. Şimdi daha spesifik oldu bu altarlar ve Chaos Orb gibi böyle spesifik olarak yazıyor. Bunlar güzel. Artık böyle ekstra ne aldığımızı bilmek biraz daha iyi. Bu altar değişikliği hakkında çok bir şey söylemediler. Yani manifesto ne söyledilerse onu söylediler. O manifesto hakkında özetini izlemek istiyorsanız ben onun hakkındaki değişiklikleri düzenlediğim bir video var. Ona bakabilirsiniz. Ama genel olarak altarlar bayağı değişti yani. Daha spesifik ödüller veriyorlar artık. Burada yeni Atlas Memory'si eklemişler. İki tane. Bu Atlas Memory'leri Endgame'e güzel bir yenilikti bence. Ve şimdi yeni iki tanesini daha getirmişler. Burada ilk getirdikleri Einhar'a getirmişler. Ve Einhar'la canavar yakalıyorsunuz. Yine normal Einhar gibi kırmızı sarı canavar yakalıyorsunuz. Ama artık yakaladığınız canavar Harvest canavarı. Kırmızı boss olarak falan Harvest'taki canavarlardan yakalıyorsunuz ve size özel craftlar veriyor. Bu özel craftlardan dokuz tane özel craft eklemişler. Burada üç tanesini gösterdiler. İlk craft mesela Watcher's Eye'daki modlardan bir tanesini değiştirmenizi sağlıyor. Bu can, mana ve enerji modları değil. Aşağıdaki Aura'lara özel olan modlardan bir tanesini başka bir Aura moduna değiştirmenizi sağlıyor. Bu çok güçlü. Çok güzel bir mod. Diğer bir mod Awaken Gem'ini başka bir Awaken Gem'ine dönüştürmenizi sağlıyor. Çok iyi. Ve diğeri de Synthesis'li itemdeki Synthesis modu değiştirmenizi sağlıyor. Bu üçü de güzel. Daha göstermekleri altı tane daha craft var. Bu craftlar e, oyunu çok etkileyecek craftlar bu arada. Diğer altısında gördüğümüzde daha iyi olacak. Einhar memorisi baya güzel olmuş. İnsanların kovaladığı, yapmak istediği bir şey olacaktır. Bu arada bu craftlar kafanız karışmasın. Yani normal canavarlardan gelmiyor. Normal Einhar yaparaktan bunları toplayamıyorsunuz. Yani istediğiniz kadar Einhar puanı verin, istediğiniz kadar Einhar yapın, bunları alamıyorsunuz. Bu craftları almanız için Atlas memorisi düşürmeniz lazım Einhar'ın ve o memoriyi yapmanız lazım. Oradan geliyor bu craftlar. Diğer ekledikleri memori ise Shrine memorisi eklemişler. Bu Shrine memorisi biraz değişik. Burada mesela bir Shrine var ortada ve bu Shrine Lunaris Shrine'ı, yani Pantheonların Shrine'ı oluyor. Burada size Pantheon'a özel buff veriyor. Ne buff verdiği hakkında bir bilgimiz yok ve ona özel itemler akıyormuş. Ne item attı hakkında da pek bir bilgimiz yok. Bunu çok böyle söylemediler. Sadece ekledik, biraz daha kendiniz keşfedin diye bıraktılar. Ama Shrine ile alakalı bir memory var. Pantheonların hepsinin Shrine'ı var. Pantheon'a özel buff ve Pantheon'a özel ödül atıyor. Oyuna yeni orb eklemişler. Fracturing Orb, bu çok iyi bir orb. Direkt iteme Fracture basmanızı sağlıyor. En az dört tane modu varsa ve bunun shard'ını eklemişler. Harbinger'dan düşüyor bu shard. Shard'ını ekledikleri için, yani bu orb'u ekledikleri için de oyundan Harvest'taki craft'ı kaldırmışlar. Normalde Harvest'ta craft olarak yapabiliyordunuz bunu. Harvest'taki craft'ı kaldırmışlar. Artık sadece bu shard'la birlikte Fracture yapabileceğiz. Bunun yaptığı özellik çok iyi bir özellik. Yani Harvest'ta bunu yapmak için elli bin life force falan biriktirmeniz lazımdı. Bu ona göre biraz nadir olacaktır. Yani Exalt şartından daha nadir olacaktır bu. Ve Harbinger'ın farmını biraz güçlendirecektir. Çünkü Harbinger farmının hiçbir amacı yoktu yani. Exalt Divine değişiklikten sonra düşürebileceğiniz tek şey Mirror Shard'ı. Onun dışında düşen hiçbir itemin bir faydası yoktu. Sadece X P kasıyordunuz. Şimdi böyle bir orb olması güzel oldu. Harbinger farmlayanlar varsa Bundan bol bol yararlanacaktır. E, bu orb'un ben düşük fiyatlı olacağını sanmıyorum. Yani çok değerli bir orb olacaktır bu. Oyuna yeni iki tane skill eklemişler. Ekledikleri skill'lerden bir tanesi Tectonic Slam'le Molten Strike karışımı bir şeye benziyor. Silahı yere vuruyorsunuz, bir çizgi gidiyor. Bu çizgiden de ateş topları çıkıyor etrafa. Güzel skill duruyor. Tam melee skill'lerin istediği bir şey yani. Melee olsun ama büyü atsın, spell atsın. <laughs> Böyle ateşli alevli şeyler yapsın. Tam o kafada güzel bir skill gibi duruyor. Diğeri ise bir tane spell, yani büyü bu. Atak değil. Sizin kopyanızdan çıkartıyor böyle altı taneye kadar ve bunlar sizin silahınızla etraflarına vuruş atıyorlar. Etrafında döndürüyorlar silahı ve o alana sizin silahınızın hasarını vuruyorlar. Şimdi bu bir spell, yani spell'le güçlenen bir şey ama sizin silahınızın hasarını vuruyor. Yani sizin silahınızın D P S'i ne kadarsa ona göre hasar vuruyor. Çok değişik bir mekaniği var bunun. Bu mekanikle oynaması güzel olacaktır. Yani bundan güzel build'ler çıkabilir. Matil bununla bir şeyler yapacaktır. Gözüm de bu skill'in üstünde. Oyuna yeni Vaal skill'leri eklemişler. dokuz tane on tane de Vaal skill'i eklemişler. Burada Vaal Cleave'i gösteriyorlar. Vaal Cleave normal Cleave'in aynısı, sadece kafanız üstüne böyle büyük bir tane atıyor. Güçlü bir tane atıyor. Ve Rare canavarı öldürürseniz Rare canavarın modunu alıyorsunuz. Direkt Headhunter buff'ı veriyor. Vaal skill'leri genelde O P şeyler oluyor. Cleave'in de O P bir tane Vaal skill olması güzel. Geçen sezon alanını iki arttırmışlardı. <laughs> Bu sezonda bir tane Vaal skill'i eklemişler. Ekledikleri diğer Vaal skill'i ise Flicker Strike. Flicker Strike'da normalde canavarların üstüne seke seke gidiyordunuz. Vaal'ında şöyle oluyor. Aynı anda bir sürü canavara sekiyorsunuz böyle. Aynı anda mesela yirmi tane canavara sekiyorsunuz ama hiçbirine hasar vermiyorsunuz. Sektiniz, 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 bir yerde çıkıyorsunuz. Sonra tuşuna bastığınızda bütün canavarlar aynı anda hasar vuruyor. Böyle tam bir anime skill'i olmuş. Bosslar da çok güçlü bu arada. Bu sefer boss'a yirmi kere vuruyor. Bastığınızda tuşuna boss'a yirmi tane vuruş yapmış gibi oluyor. Flicker Strike'a da böyle güzel bir Vaal eklemişler. Toplam dokuz tane on tane daha yeni Vaal skill eklemişler. Onları da oyun çıktığında göreceğiz. Burada yeni unique itemler var. Yeni unique itemler, bunlar şeylerin tasarladığı unique itemler. Oyunda yarış vardı. Uber Boss kesme yarışı. Onların kazananların yaptığı itemler. Bunu ben yapmış. Bu Flask'ta bir bildiği vardır herhalde. Ben tam anlamadım ama bir bildiği vardır reisin. Yarışta birinci olan kişinin yaptığı bu. Burada bir tane Jewel var. Intelligence'ınız ve Strength'inizin hangisi fazlaysa ona göre Consecrated Ground veya Profane Ground oluşturuyorsunuz. Consecrated Ground'ı hepimiz biliyoruz. Profane Ground'u ben ilk defa duydum. Wikipedia'ya yazdım ne olduğunu. E, Canavarın daha fazla crit yemesini ve elemental resistlerini düşürüyormuş. Bunun da işte Intelligence ve Strength'inizi eşitlerseniz ikisinde falan kazanıyorsunuz. Böyle değişik bir yapısı var. Hani çakmadan Inquisitor olmaya çalışıyorsunuz gibi ama <laughs> ekstra bir tane Jewel'la ve bir tane eldiven eklenmiş. Spell'lerin impale atmasını sağlıyor crit'le birlikte ve impale efektini yüzde elli arttırıp Call to Steel veriyor. Spell'lerle impale yapmak isterseniz de artık bir tane seçeneğiniz var. Impale mekaniği çok fazla bilinmeyen bir mekanik. Eskiden çok O P bir mekanikti. Sonra nerflerinden beri çok kullanılmıyordu. Şimdi spell'lerde denemek için yapmışlar böyle bir item. Bunu yapan kişinin aklında büyük ihtimal bir build vardır. Bunu Gucci yapmış. Onun aklında bir build vardır. Düşünmüştür bir şeyler ki böyle itemini yapmış. Şöyle bir değişiklik yapmışlar. Oyundaki unique itemlerden, ya da unique silahlardan on tanesini bufflamışlar ve bu on tanesini çok nadir yapmışlar. Yani Headhunter Mageblood nadirliğinde nadir yapmışlar. Tier sıfır unique olarak en üst seviyeye çıkarmışlar. Ama buff'ları da Direkt damage buff'ı. Damage'lerini çok güzel arttırmışlar. Mesela burada Starforge'a bakın. iki yüz otuz bir dört yüz seksenden üç yüz otuz iki altı yüz doksana çıkmış. Neredeyse sekiz yüz elli dokuz yüz D P S'e çıkmış ve bütün özellikleri duruyor. Sadece hasarını arttırmışlar. Ama artık çok daha nadir olacakmış. Bu Starforge'u Shaper'dan düşüyor bu. Bunu Shaper farmlayanlar biliyordur belki. Ben bu unique'i çok görmüyordum yani. Shaper'ına çok düşen bir unique olarak bilmiyorum bunu. Hani çok nadir düştüğünü biliyorum. Şimdi çok çok daha nadir olacakmış. Shaper farmlayanlar varsa bunun nadirliğini daha çok biliyorlardır. Burada Linus Glaive'i vermişler. Bu unique'i de okçular çok fazla kullanır. Tornado Shot oynayanlar falan bilir bunu. Ee, bunun damage'ini hayvan gibi arttırmışlar. Ve ona göre de nadirliği çok fazla artacakmış. Burada on tane unique item var. Hepsinin böyle hasarını arttırmışlar. Verdiği buff'ları falan arttırmışlar. Ama artık daha nadir itemler olacaklarmış. Jewel değişiklikleri var. Bu Jewel değişikliklerin hepsini söylemişlerdi zaten manifestoda. Biz manifestoda hepsini anlatmıştık. Bunların üstüne ekstra bir şey söylememişler. Hex'lerle de aynı şekilde ekstra bir şey yok. Archnemesis modları kalkmıştı oyundan. Onun yerine artık modların ne dediğini yazan yeni rare modları gelmişti. Burada da görüyorsunuz. Mesela bu canavarın Temporal Proximity Shield yazıyor. Extra Projectile yazıyor. Lightning Branch when Hit yazıyor. Yani ne özelliği olduğunu direkt anlıyorsunuz. Normalde mesela bu üç tane Archnemesis moduydu. Bu en üstteki Temporal Bubble'dı. Bu ortadaki Splinter'dı. Alttaki de Storm Strider'dı. üç tane Archnemesis moduydu bu. Ve her modun altı özelliği vardı. Yani toplamda bu on sekiz tane mod olması lazımdı. Aşağıya doğru artık böyle olmayacak. üç tane mod olacak ve sadece bu özellikleri yapacak. Ha bu Lightning Branch'lerin hala oyunda olması bence biraz kötü. Bunu oyundan kaldırsalar iyi olurdu ama yapacak bir şey yok. Ruthless modunu duyurmuşlar. Hiç umurumda değil. Oynamak isteyenler varsa Ruthless modunu oynayabilirler. Quality of Life değişiklikleri eklemişler oyuna. Pantheon için Soul'ları topluyorduk canavarların Vessel'a. Bunu artık Sin'e götürmenize gerek yok. Sağ tıkladığınızda otomatik buff'ını veriyor. Energy Shield artık canın üstünde çıkarma seçeneği var. Mana, can ve Energy Shield'ı böyle gösterebiliyorsunuz. Alva'nın Temple'ına sağ tıkladığınız anda, o en sonki iteme sağ tıkladığınız anda Temple'ı görebiliyorsunuz. Ve Bestiary'deki craft'larda üstüne geldiğinizde ne yaz, ne verdiğini, ne craftlayacağınızı yazıyor Flask'larda. Bunlar da yıllardır beklenen, sonunda eklenmiş değişiklikler. Genel değişiklikler bunlar. Şimdi bir de yama notlarında neler var onlara bakalım. Bu yama notlarında her şeyi tek tek açıklamayacağım veya okumayacağım size. Siz isterseniz okuyabilirsiniz. Ben burada anlattıklarımın dışında önemli ne varsa onları söyleyeceğim size. Burada çıkan ve yeni gelen mapleri göstermişler. City Square geri gelmiş. City Square artık bu sezonki maplerde var. Bramble Valley ve Cells map'i kalkmış. Giden maplerde önemli olanlar bunlar. Burada kartların yeni yerleri olmuş. Giden maplere gelen maplere göre. Nurse map'i burada dikkat çekiyor. Nurse map'i Carcass map'inden düşüyormuş artık. Archnemesis ve Monster bunları zaten söylemişlerdi. Elder Altar'ları söylediler. Jewel ve Element Mitigation'ı söylemişlerdi. Burada biraz daha sayılarını vermişler. Curse'ler hakkındaki değişiklikleri söylemişler.
Burada curse'lerdeki direkt sayıları söylemişler. Hani artık ne kadar etkisi olacak falan bunları anlatmışlar. Ama genel olarak hepsi nerf bu arada. Hani Gem'in bir leveldeki hallerini nerflemişler. yirmi leveldeki hallerini de nerflemişler. Curse'lere genel olarak nerf gelmiş. Ama curse'ler artık bosslarda ve unique canavarları daha etkili olacağı için Pinnacle bosslardaki hali daha bufflanmış olmuş. Unique canavarlardaki, yani map boss'u ve unique canavarlardaki hali neredeyse aynı. Magic ve Rare canavarlarda ise Curse'ler biraz daha güçsüz olmuş. Burada Hextouch Support'la Curse atarsanız Curse'ün etkisi yüzde otuz beş azalıyor. Bu bayağı büyük bir azaltma. Quality'sini alırsanız yüzde on arttırabiliyorsunuz bunu. Toplam yüzde yirmi beş daha az etkili oluyor Curse'leriniz. yirmi level yirmi quality Hextouch kullanırsanız bu etkisini bayağı azaltıyor. Ama bunu maplerde o kadar etkileneceğini düşünmüyorum. Maplerde yine kullanabilirsiniz Hextouch'ı. Fakat bosslarda kullanmanızı tavsiye etmem. Bosslarda en azından Hextouch'la bağlı olan gem'e basmak yerine Curse gem'ine basın bir kere. Daha etkili olsun Curse'leriniz. Blasphemy Support'la attığınız Curse'lerin etkisi yirmi beş az olacak. Quality ile yüzde on arttırabiliyorsunuz. Yani toplamda yüzde on beş daha az etkili olacak Curse'ler. Blasphemy bence hala kullanabilir. yüzde on beş o kadar sıkıntı olmaz. Ki ben de build'imde kullanmayı düşünüyorum. En sonunda burada Bane var. Bane'le attığınız Curse'lerin de etkisi yüzde yirmi beş daha az oluyor. Bane'in hasarını etkilemez bu tabi. Bane build'ini çok etkilemez. Sadece Curse'ler biraz daha az etkisi olacak. Bane build'ini çok etkileyeceğini düşünmüyorum ben. Bane build'i gene oynanabilir. Burada Curse'lerin hepsindeki teker teker sayıları yazmışlar. Buradaki enchantları ve implicit'leri nerflemişler. Curse effect verenlerin çoğunu kaldırmışlar ki mantıklı yani Curse'ler artık çok daha fazla etkili olduğu için bir de bu Curse efektleri olursa çok güçlü olacaktı Curse'ler. Bunların çoğunu kaldırmışlar. Burada Occultist'in patlamasını yüzde kırktan yüzde elliye çıkarmışlar. Olur yani. Malediction'ı kaldırmışlardı. En azından bir yüzde on patlama buff'ı vermişler. Enfeeble ve Tempt Chain'i bosslara karşı özellikle bufflamışlar daha güçlü olacak şekilde. Ee, Vulnerability ve Despair'i değiştirmişler biraz. Vulnerability çok değişmemiş aslında. Hala aynıya benziyor ama Despair'i bayağı değiştirmişler. Despair bence biraz kötü olmuş. Despair'deki Increase Damage from Overtime'ı ve Flat Chaos Damage'i direkt kaldırmışlar. Artık bu iki modda yok Despair'de ama maksimum res düşürmesini önceden yirmi ile yirmi dokuz arasında resist düşürüyordu Chaos Resist'i. Şimdi bir levelde on beş, yirmi levelde otuz olacak şekilde ayarlamışlar. Yani bilmiyorum, bu otuz resist düşürmesi çok O P bir şey herhalde Pinnacle bosslarda falan ki yani bu iki modda kaldırmışlar. Bu iki modu kaldırmaları biraz etkiler yani özellikle mapping'ini, e, etkiler Despair'i kullanan build'lerin. Ama bosslarda demek ki otuz resist düşürmek çok O P ki bunları kaldırmışlar. Genel olarak curse eşitleri bu şekilde. Burada buffladıkları silahlar yazmışlar. Genel olarak hepsinin fiziksel damage buff'ını ve elemental damage sırası işte o buff'larını arttırmışlar. Ve silahların çoğu cidden çok güzel olmuş ama artık bu silahlar da daha nadir olacak. Bu da mesela Azir Disfavor, Starforge, Kingmaker, Lioness Glare, bunlar dikkat çekenler. Burada tabi resimlerini koymadıkları için anlamak biraz zor oluyor. G G G genelde resim koymayı bilmediği için buraya resim koyamıyorlar. O yüzden böyle okuyup okuyup anlamamızı bekliyorlar. Bu silahlardan kullandıklarınız varsa artık bufflandı ama büyük ihtimal çok daha nadir olacak. İsimlerine bakaraktan buradan okuyabilirsiniz. Strike skill'lerinde bir tane skill'i değiştirmişler.
Strike skill'lerin ekstra bir tane daha düşmana vurmasını sağlayan vardı. Bunu değiştirmişler. Artık splash atıyor. Yani vurduğunuz kişinin etrafındaki alana da vuruyor. Bu çok büyük bir değişiklik gibi duruyor ama oyunda nasıl oluyor bir görmek lazım. Yani birinize vurduğunuzda artık iki kişiye vurmayacaksınız. Eğer bu puan, sadece bu puan üzerinde konuşuyorum. Onun yerine birine vurduğunuzda yanındaki düşmanları da alan vuracak şekilde vuracaksınız. Böyle bir alana vuracaksınız yani. Ve ekstra düşmana vurmayı hala alabiliyorsunuz bu arada. Mesela ekstra iki düşmana vurmayı aldığınızda ikisinin etrafındaki alana vuracaksınız falan. Bu strike skill'lerini bayağı etkileyebilir. Onun içinde nasıl olduğunu da bir görmek lazım bunun. Ee, Spectral Helix, Lightning Conduit, Lightning Strike, bu skill'leri çok fena nerflemişler. Spectral Helix, Lightning Conduit, yani bir leveldeki hasarı, yirmi leveldeki hasarı, damage effectiveness'ı, her şeyini azaltmışlar. Lightning Strike'ın projectile sayısını ikiye düşürmüşler. Normalde dört ile yedi arasında oluyordu. Direkt artık her zaman iki projectile olacak ve Enchant'ını da nerflemişler. Enchant'ı normalde üç projectile veriyordu. Artık o da iki projectile'e düşürmüşler. Bayağı büyük nerf. Damage'ini falan da düşürmüşler bu arada. Bu Lightning Strike'ı çok etkileyecektir. Yani iki projectile atan Lightning Strike bilmiyorum ne kadar etkili olacak. Lightning Strike bunu hak ediyor muydu? Bence hak etmiyordu ama yapacak bir şey yok. Burada Onslaught'ı artık buff efekti olarak saymışlar ve efekt, buff efekti alırsak bunu da arttırabiliyoruz. Bu şey demek bu arada. Burada Onslaught Flask'ı var. Silver Flask. Onslaught yazıyor sadece üstünde. Siz de altta increase effect getirin. Üste orb basını increase effect getirin. Bunun etkisini arttıramıyordunuz. Artık bununla birlikte arttırabileceksiniz. Yani yüzde yirmi beş efekt aldığınızda size mesela yüzde yirmi movement speed vermeyecek. yüzde yirmi beş movement speed verecek. Bu güzel bir buff. Özellikle Mageblade kullananlar için <laughs> bayağı güzel bir buff. Withering Effect ve Elusive. Burada Nightblade Support vardı. Elusive veren ve Withering Step vardı. Elusive veren, Elusive'in ne olduğunu bilmiyorsanız size bir buff veriyordu ve giderek etkisi azalıyordu o buff'ın. Siz yenisini kazanamıyordunuz o buff bitmeden. Fakat Withering Step ve Nightblade Support bunu engelliyordu. Nightblade Support'tan Elusive kazanıyordunuz. Etkisi azalmaya başlarken Withering Step'le kazanıyordunuz. Onun etkisi başlarken Nightblade'le kazanıyordunuz. Her zaman en üst seviyeden Elusive kullanıyordunuz. Artık böyle bir şey yok oyunda. Bu çok büyük bir şey bu arada. Bunu çok abuse'luyorlardı. Bunu kullanan build'ler varsa bundan çok etkilenecektir. E, Tainted Orb of Fusing'i Scourge'daki haline geri döndürmüşler. Bu da çok güzel bir haber. Scourge Ligi'ni oynayanlar varsa Tainted Orb of Fusing'in ne kadar O P olduğunu hatırlar. Altering yapmanın ne kadar kolay olduğunu hatırlar. Yine o hale geri dönmüş. Beyond farmlayacaklar varsa güzel haber bu. Ve genel olarak değişiklikler bu şekilde. Burada dediğim gibi her şeyi açıklamadım. Benim dikkatimi çekenleri söyledim. Kendiniz okumak istiyorsanız yama notlarını okuyabilirsiniz. Canlı yayın videosunu izlemek istiyorsanız onu ayrı izleyebilirsiniz. Özet olarak bu şekilde. Bu özet hali bile bayağı bir uzun oldu ama yenilik geldi. Yeni değişen bir sürü şey var. Hepsini tek tek anlatmak lazım. Benim oynayacağım build Cold'da Tokoltist oynayacaktım ben. O build'de hiçbir şey değişmedi. Hala aynı şekilde duruyor. League Start olarak da onu oynayacağım. O build'de de rehber videosu iki üç gün içinde gelecektir. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. O videoda görüşürüz.